Arkadaşlar, şimdi slime yapacağım ve ben malzemelerimi gösteriyorum. Tokalı slime bu sefer. Bu toka bir tane kullanıyorum, her renk var. Sadece şeffaf olacak. Ve de bebe yağı var. Şöyle göstereyim, bebe yağı. Tıraş köpüğü. Ve bir tane daha var arkadaşlar, göstereyim. Saç kremi. Bunlardan şimdi hep katacağım ama fakat ilk önce bunu katmanız gerekiyor çünkü ilk önce bu oluyor, üzerinde onu gördüm. Ama çok az döküyoruz. Heh, tamam. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi ben bu bunu döküyorum. Şeffaf slime jeli kocaman. Wow. Yeterli. Şimdi bunu kapatalım. Bebeği yanına geçirelim. Ay, o. Şöyle çok az bebe yağı. Çok az saç kremi. Hop, yeterli. Şimdi tokalar. Ay, ilk önce bir karıştırmak istiyorum. Aralarına atıp atıp gitmemesi lazım. Bakalım, çok bile olmuş olabilir. <gasps> Bu çok kötü olmuş da olabilir. Biraz daha burada katmalıyım. Bu çok kötü olmuş olabilir arkadaşlar. Kötü olacak diye korkuyorum ama. İnşallah atıp atıp çıkmaz. Çok az tıraş köpüğü koyabilirim inşallah. Ay, çok kötü. Ben unuttum. Arkadaşlar, ben bir şey unuttum. Ne biliyor musunuz? Tokayı en son koyacağız. Ya bak, kötü yaptım ya. İğrenç oldu.
Çok kötü oldu ya. Baksanıza arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Çok kötü oldu. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim, göremiyor olabilirsiniz. Bakın. Çok kötü oldu. İğrenç oldu ya. Niye ben hepsini döktüm ki? Biraz krem dökeyim. İnşallah olur. Ay ellerim battı. İnşallah olur. Lütfen lütfen. Lütfen inşallah olur ya. Birazcık daha saç kremi dökebilirim. Oo. Oy. Her yere bir şey kokuyor. Ay arkadaşlar bu iğrenç. İğrenç bir slime oldu bu. Çok kötü. Ya ben niye unuttum ya? İnşallah olur. Aa, oluyor arkadaşlar, oluyor. Ben hiç bilmiyorum ama ilk defa yapıyorum. Bunu sadece bir kere yaptım. O da bugün arkadaşlar. Ben hiç yapmadım tokalı slime. Sadece normal slime yaptım. Arkadaşlar videosuz yaptım. Bu da bunun gibi olması lazım ama oldu mu bilmiyorum yani. Arkadaşlar hepsi dökmüş. Bakın bu boş. İnşallah olur. Olur inşallah. Oy. Güzel oluyor galiba. Evet evet güzel oluyor. Arkadaşlar böyle bir slime görmedim ya. Çok aralarında inşallah çıkmaz. Çok güzel oldu ama aralarından çıkınca olmamış oluyor arkadaşlar. Yoksa da aralarından çıkartırım. Beyaz bir slime olur arkadaşlar. Neyse bu olmasa da beyazlar güzel olur. Herhalde. Aa, bu arada şunu unuttum arkadaşlar. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çocuk kanalı ay Battı düştü. Neyse elimi yıkarım artık. O videoya şey yapabilirsiniz. Benim kanalıma atamıyorsanız da annemin ya da babamın kanalına atabilirsiniz. Kaç beğeni atmayanları da görüyorum. Arkadaşlar lütfen beğen, beğenmeleri atın. Kaç kişi abone olmuyor gör, gör, babamdan göreceğim. Neyse. Iy, çok iğrenç bir şey oldu. Bu ne ya? Kolum, kaşık battı. Elim de battı. Ama şunun güzelliğine bakar mısınız? İnşallah olur. Ay, bu arada kaygan oldu bu. Bir de benim telefonum var artık arkadaşlar. Ve de cüzdanım da var ama neyse. Bir slime'la ilgilenelim. Çok güzel oldu ama inşallah atmaz tokaları yani bu slime. Şöyle içine yedirelim. İçine koyalım demek istedim. İçine gör gitsin. O ba çok güzel oldu. Acaba ben biraz daha mı tıraş köpüğü dökmeliyim arkadaşlar? Tek elle yapamıyorum. Arkadaşlar durun peçete alıp devam edeyim. Hop. Peçete aldım ama ıy, iğrenç. İğrenç oldu. Ama gene de güzel görünüyor arkadaşlar, bakın. Çok güzel görünüyor. Ee, benim videosuz yaptığım slime bile geçmiş. Acaba biraz daha tıraş köpüğü çok az koy. İnşallah tutarsın. Rengi bayağı bir açılacak. Fazla bir tıraş köpüğü koydum, bana böyle geldi. Uuu, oy.
Oy çok yoruldum arkadaşlar karıştırmada ama bir şey çıkmıyor. Iy, şu tokaları da atalım işte. Çok kötü oldu. Iy. Çok pis gidiyor ya. Ama güzelliği. Neyse arkadaşlar. Bir kere baba ben babama söyleyeceğim güzel mi oldu kötü mü oldu diye. Videoyu ben durdurayım. Ondan sonra da tekrar şey yaparız. Açarız videoyu. Güzel mi oldu kötü mü oldu diye babama soracağım. Şimdi biraz şimdi soracağım babama güzel mi oldu kötü mü oldu diye. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Birazdan şey yapacağız. Devam edeceğiz. Daha video bitmedi arkadaşlar. Bu video daha bitmedi. Sadece bir beş dakikaya güzel oluyor mu kötü mü oluyor diye yapamam diye derse artık başka bir video oynarız artık. Durdurayım neyse. Ee, ondan sonra şey yaparız. Tekrar bu videoya geleceğiz. Bitmeyecek, bitmedi bu video arkadaşlar.